Evet arkadaşlar, değerli yatırımcılarım, değerli takipçilerim. Bugün neredeyiz? Bugün Silivri Ortaköy'deyiz. Zirve Grup Gayrimenkul kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar. 300 metre yerlerimizin başındayız. Yeni projemiz. 5 adet 300 metre elektrik dibinde, resmi kadastrona cephedir. Villaların dibinde arkadaşlar. İmar planına sınır bir yerdir. Kavaklı'ya 2 dakika. Silivri merkeze 10 dakika yerdir arkadaşlarımız, değerli dostlarımız. Yerimiz mükemmel bir konumdadır. Yan parseldeki komşularımız etraflarını çevirmiş. Konseptif çukurunu açmış durumda. Yerleşime hazır bir durumdadır. Tiny House Bungalow'a hazırdır arkadaşlar. Piyasanın altında bir rakama verecektir. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.